Sektöründe başarılı bir işletmemize konuk olduk. Yanımızda markamızın kurucusu bulunmakta. Hemen kendilerini tanımak istiyorum. Merhabalar.
Merhaba, ben İbrahim Abcıoğlu, 26 yaşındayım ve DS Pizza'nın sahibi.
Çok güzel. Peki yanımızda şefimiz de bulunuyor İbrahim Bey. Şefimizi de tanımak istiyorum. Sizleri de kısaca tanıyabilir miyiz?
Ben de adım Necmettin Karaslan. Yaklaşık DS Pizza'da 3 yıl 3 yıl oldu çalışalı. Burada da çalışmaktan gurur duyuyorum. Bu da bizim ayrı bir farkımız yani.
Peki şefimiz olarak buraya gelen insanlar hangi lezzetlerden faydalanabilecek? Bizlere biraz menümüz, çeşitim, yani kalitemiz, biraz bunlardan bahsedebilir miyiz? Burada aşırı bir yoğunluk var ama bu nedir?
Efendim, en önceki ayrıcalığımız bizim etlerimizin konjile olmaması. Her şeyin el yapımı olması. Bol sos, güler yüzlü, temiz hizmet. Budur yani. Ya bir de diğer dönerlere bakarak, diğer snack ve restoranlara bakarak çeşidimizin çok olması, evet, seçeneğin yani çok olmasıdır yani. Ve tabiri caizse bol kepçe derler ya Türkiye'de, aynen öyle. Yani içindeki malzemeden kısıtlamaması yani.
Evet. Evet, kesinlikle menümüz, çeşitlerimiz çok fazla. Tek bir çeşitle evet döner yapıyoruz ama dönerle kalmamışız. Çok farklı çeşitlerimiz var ama burada halkın isteği doğrultusunda da birçok şey yapıyorsunuz. Ve en önemlisi galiba burada güzel bir aile işletmesi.
Aynen öyle. Şimdi bir insan restoranta gidip yiyebileceği bütün çeşidi aynı kaliteyi ucuza DS'de yiyebilir. Yani bunu söyleyeyim yani. Bu da bizim en büyük farkımız.
Peki İbrahim Bey, genç girişimcimiz olarak ileriye yönelik Des Döner olarak neler planlıyorsunuz? Var mıdır plan projelerimiz?
Şu an sürprizlerim olabilir. Belki ikinci bir şube de açabilirim. Böyle bütün Strasbourg'a DS'in lezzetlerini tattırmak için.
Ve çok güzel, gerçekten çok şirin, tertemiz, şahane lezzetlerimize bir kere güzel bir mekanımız, şahane konseptimiz var. Sizlere başarılar diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz DS ailesi olarak. Bizimle de röportaj yaptığınız için size teşekkür ederim. Size de yayın hayatınızda başarılar dileriz.